Babaanne ne yapıyorsun burada? Neden geldin buraya? Ne yapıyorsunuz siz? Bana yaptıklarınız yetmedi. Şimdi babaannemi mi azarlıyorsunuz?
Kapıma kadar gelip beni tehdit eden babaannen. Sana hayatımızdan uzak dur diyorum. Sen kalkıp babaanneni yolluyorsun. Ayrıca Selim'i kendi tarafına çekmek için bir şeyler, bir oyunlar çeviriyorsun. Ne yapıyorsun sen?
Arzu Hanım haksızlık ediyorsunuz.
Bana bak. Selim'le Melisa sözlü sayılır. O yüzden boşuna hayal kurma. Kızımı ya da ailemi üzen karşısında beni bulur. Ben de onu üzerim. Bu sefer öyle sadece sözle falan yapmam, anladın mı?
Siz beni tehdit ediyorsunuz. Hem de asılsız bir suçlamayla. Arzu Hanım siz gerçekten çok kötü bir insanmışsınız. Babaanne hadi gel gidelim.
Yok, hiçbir yere gitmiyoruz.
Ne yapıyorsun sen? Hı? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Cennetten özür dileyeceksin, yoksa buradan hiçbir yere gitmiyoruz.
Saçmalama. Ben kimseden özür falan dileyecek değilim, anladın mı?
Az önce söylediğin her şey için, ettiğin hakaretler için, yaptığın her şey için kızımdan özür dileyeceksin.
Babaanne boş ver. Ondan özür falan istemiyorum. Ben gidelim hadi.
Peki kızım.
Babaanne keşke oraya hiç gitmeseydin.
O kadının sana yaptıklarına dayanamadım.
Ben geldiğimde o benim kızım değil. O benim için bir yabancı falan diyordu. Niye öyle şeyler söyledi babaanne?
Çünkü ben o da bir ana baba evladı dedim. Yazık değil mi, neden öyle davranıyorsun ona dedim.
O sadece kendini ve kızını düşünen bencil bir kadın. Bu yüzden Arzu Hanım'la hiç tanışmamış gibi. O bana böyle şeyler yapmamış gibi. Bu gece hiç yaşanmamış gibi unutalım gitsin babaanne.
Babaanneciğim yoruldun sen. Çık, ben senin ilaçlarını getiririm.
Tamam yavrum.